Herkese merhaba. Bu videoda saçımızdaki keratin dişimizdeki diş minesine nasıl iyi geliyor bunu konuşacağız. Yani saçımızdan bir keratin proteinini alırsak, diş minemize, dişimize koyarsak o mineyi nasıl koruyor, bununla ilgili konuşacağız. Gerçekten ilginç bir makale. Biyomimetik mineralizasyon kullanılıyor tabii ki. Keratini alıyoruz, keratini kullanıyoruz. Bu keratini mineralize ediyoruz ve bu mineralizasyon sonucunda da enamele, yani bizim diş minesi dediğimiz yapıya çok benzer bir yapı elde edebiliyoruz ve diş minesinin onarımlarında bunu kullanıyoruz. Bu gerçekten çok ilgi çekici bir makale. Makalenin ana konusu keratin proteininden elde edilen organik iskeletlerin kontrollü bir şekilde mineralizasyonuyla diş minesine benzer yapıda sert bir doku oluşturabiliyor muyuz, oluşturamıyor muyuz veya ne derecede oluşturabiliyoruz? Bunları hastalara verebiliyor muyuz? Bunları konuşuyoruz. Biyomimetik mineralizasyon dediğimiz bir yapı var. Yani biyolojik yapılara benzeyen mineralizasyon var burada. O kullanımı daha çok yüksek oluyor. Doğal enamel yapısını taklit ediyor. Hasarlı ve başlangıç seviyesindeki mine lezyonlarını onarabilecek bir rejeneratif materyal geliştirmeyi hedeflediğini söyleyebiliriz. Keratinden diş minesine bir yolculuk, gerçekten şaşırtıcı bir yolculuk. Diş minesi vücutta yeniden üretilmeyen sert bir doku. Yani diş minesinin %96 civarı mineralden, geri kalan kısmında organik bir yapılardan ve sudan oluştuğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunu üretmek, hatta insan vücudundaki diğer yapıları, organları üretmek bile zorken görece daha kolay üretilmesi beklenen diş minesinin bile üretilmesi ciddi anlamda zor. Mevcut restoratif yöntemler genellikle plastik reçineleri kullanıyorduk. Yüzey kaplamalarıyla sorunu geçici olarak çözüyordu ancak gerçek mineral yapıyı tam onarmıyordu. Protein bazlı biyomimetik platformlar kullanılıyor şu anda ki bunların arasında bu makalede de bahsettiğimiz keratin gibi doğal protein iskeletleri var. Organik ve inorganik parçacıkları düzenli şekilde bir araya getirerek sert dokuların yeniden oluşturulmasına umut vaat eden güzel bir çalışma. Araştırmacılar su bazlı keratin filmlerini hazırlıyorlar. İşte burada da gösterdiğim bir film resmi çizmeye çalıştım sizlere görsel olarak da kafanızda otursun diye. Bu beta sheet dediğimiz beta sheet yani beta tabaka gibi isimlendirebiliriz. Beta tabaka halindeki yapısından dolayı Optik olarak çift kıran, optik olarak daha güçlü yani çift kıran küresel agregatlar oluşturuyor. Yani optik olarak daha avantajlı olduğunu ve mine yapısına daha çok benzediğini söyleyebiliriz. Bu organik çerçeve mineralizasyon sırasında alfa helix gibi farklı protein konformasyonlarına dönüşerek bizim istediğimiz asıl yapıyı oluşturuyor. Apatit nanokristalleri oluşturuyor. Apatit nanokristaller, bunlar çok önemli. Apatit nanokristallerin kimyasal ve mekanik olarak gerçekten dişe, diş minesine kattığı çok şey var. Çok yardımcı oluyor ve bu bizim oluşturduğumuz beta sheet tabakası ve bu filmler de mekanik ve kimyasal olarak çok güçlü olduğunu aslında görüyoruz. Bunun avantajlarını aslında kullanıyoruz biz. Bu süreç sayesinde keratin yapısı, mineralizasyon ajanları gibi yapılar iskelet görevlerini görüyor ve doğal mineye benzer apatit kristali dediğimiz yapıları diziliyorlar. Keratin bazlı yapı yine organizasyonu yüksek, hiyerarşik bir iskelet oluşturuyor. Bu mineralizasyonla birlikte yine diş minesi benzeri, enamel benzeri dediğimiz apatit nanokristallerin büyümesini yönlendiriyor dedik. Ortaya çıkan mineralize yapı hem optik özellikleri hem de mekanik özellikleri. Yani optik dediğimiz nedir? Görünürlük, işte parlak olması değil mi? Dişlerimizin mesela görünür olması, parlak olması, bunlar önemli şeyler. Veya mekanik olarak kırılmaması, sert olması gibi bu açıdan başlangıç seviyesindeki mine lezyonlarında iyi sonuçlar gösterdiği ortaya çıkarılıyor. Bu sistem erken mine defektlerini onarabilme potansiyeli taşıyor ve hem görünüş hem de dayanıklılık bakımından iyileşmeyi sağlıyor. Bu çalışmayı yine klasik dolgularla tamir edilemeyen veya sadece yüzeyel çözümler sunabilen mine defektlerine gerçekten acaba biyolojik bir onarım sağlayabilecek mi diye düşünülerek yola çıkmış bir çalışma. Keratin gibi bol bulunan doğal ve biyouyumlu bir protein kaynağı kullanılıyor. Burada da bahsettiğim üzere. Yöntem nispeten basit, yani suyla karıştırdığımızı söylemiştim. Sulu ortamda gerçekleştiğini söylemiştim. Bu da klinik uygulamalarda tabii ki bizim elimizde bir pratik olarak ortaya çıkıyor. Optik ve mekanik özelliklerin yine mineye benzer optik ve mekanik özelliklerin restorasyonda iyileşme göstermesi estetik ve fonksiyonel başarı açısından bizlere umut veriyor. Yine bilimsel olarak bu çalışmada Biyomimetik mineralizasyon alanında ileri bir adım olarak değerlendirebiliriz. Yani bu biyomimetik mineralizasyon alanında bir alan olarak kullanacak olursak, bir çalışma alanı olarak görüyor olursak gerçekten bu alanda ileri bir adım olarak keratin proteininin kullanılması değerlendirilebilir. Yine organik inorganik arayüzünde kontrollü kristal büyümesini sağladığını da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Keratin gibi diğer doğal proteinlerin de yönlendirici rolüyle hiyerarşik mineral yapısı elde etmek gerçekten önemli. Beta sheet yapısını elde etmek önemli. Sadece tıp ve farmakoloji alanlarında da değil. Tabii ki biz tıp ve farmakoloji alanlarında da kullanmayı tabii ki tercih ediyoruz ama daha çok restoratif diş hekimliği açısından yenilikçi bir yaklaşım olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yöntem henüz laboratuvar düzeyinde klinik etkinlik ve uzun süreli dayanıklılık gibi sorunlar, konular ileride yapılan ek çalışmalarla tabii ki netleşmeli. Özet yapacak olursak bu makaleyle ilgili. Bu makale keratin temelli organik iskeletlerin mineralizasyonu ile doğal diş minesine benzer apatit nanokristal yapıları ortaya çıkartabiliyor muyuz, oluşturabiliyor muyuz? Bunu gösteriyor. Bu sistemin özellikle erken mine lezyonlarının onarımı için potansiyel bir platform olabileceğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Geliştirilen yaklaşımın da basit olması, biyouyumlu olması ve klinik uygulamalara adapte edilebilir olması onu yine bu çalışmayı rejeneratif diş hekimliği için önemli bir protein adayı haline getiriyor keratini. Bu makalede bu şekildeydi. Yine size ilginç bir konuyla, makaleyle karşımıza çıktı. Hiç saçınızdaki bir proteinin dişinize fayda sağlayabileceğini düşünmüş müydünüz? Bununla ilgili yorumlarınızı da ekleyeceklerinizi de aşağıya bekliyorum. Yine sorularınızı da bekliyorum. Bu gibi yeni çalışmalar, çok şaşırtıcı, etkileyici çalışmaları da sizle birlikte sohbet etmeye devam edeceğim. Her günkü makale serimizde. Kendinize iyi bakın, bilimle kalın, hoşça kalın.